Peki mesela ben kök hücre yaptırdım. beş sene geçti. Tekrar yaptırabiliyor muyum? Bunun şeyi var mıdır?
Tabii ki yap, yaptı. Ya çekinerek, utanarak böyle ya ben de yaptırsam mı, zorla bize hani biz sorduğumuz zaman belki şey yaparlardı, ben de yaptırsam mı diye, ama şu anda düzenli olarak yaptıran çok ciddi bir erkek kitlesi var.
Yani Gökay bu kadar. Hı.
Genetik altyapısı tabii çok en önemli şey genetik altyapı. Ve buna ek olarak çevresel faktörler de saç kaybında etkili.
Hı.
Kök hücre, kişinin kendi dokusundan aldığımız için S V F'yi, hani bunu aynı seansta yüze, saça, dekolte bölgesine, boyuna, el üstüne de uygulama yapılabilir.
Hı. Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, haberler nokta com ekranlarına hoş geldiniz. Ben Gökay Kalaycıoğlu. Yine çok ilginizi çekeceğine inandığım bir konu başlığıyla ve aşina olduğunuzda artık haberler nokta com ailesinin bir ferdi olarak kabul ettiğimiz medikal estetik uzmanı Doktor Oğuzhan Akgül ile karşınızdayız. Birazdan erkek adam botoks yaptırır mı? Erkek estetikleri konuşacağız. Hanımlar eğer ki eşlerine, sevdiklerine müdahale ettirmek istiyorsa ya da beyler biraz yıllara meydan okumak istiyorsa, biraz derlenip toparlanmak istiyorlarsa Oğuzhan Hoca en doğal görüntüyle en keyifli, e, zaman dilimine nasıl geri dönülür? Bunun formülünü verecek size. Buyursunlar, keyifli bir sohbet başlıyor. Oğuzhan Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Gökay'cığım.
Artık ailenin bir ferdi olarak, konuktan ziyade ailenin bir ferdi olarak anons ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Eksik olmayın, geldiniz, kırmadınız bizi.
<laughs>
Erkek adam estetik yaptırır mı hocam?
Erkek adam eskiden yaptırmaktan çok korkuyorlardı ama artık günümüzde e, kadınlar kadar sık olmasa da gittikçe artan bir yoğunlukta yaptırmaya başladılar.
Ha.
Bundan on sene öncesine göre gerçekten ciddi bir artış var. Ben bu işe ilk başladığımda e, tek tük böyle korkarak, utanarak gelirken şu anda düzenli yaklaşık sekiz yıldır medikal estetikle uğraşıyorum.
Kaç sene oldu hocam sizin meslekte? Vallahi iyi, güzel zaman.
Evet.
Güzel zaman. sekiz sene öncesiyle sonrası arasında yüzde ne kadar fark var mesela? Yüzde elli artış diyebilir miyiz?
Dediğim gibi hani mesela haftada bir defa böyle çekinerek, utanarak böyle ya ben de yaptırsam mı, hani yaptırdığı zaman etrafından göreceği tepkilerden çekinerek e, zorla bize hani biz sorduğumuz zaman belki şey yaparlardı, ben de yaptırsam mı diye, ama şu anda düzenli olarak yaptıran çok ciddi bir erkek kitlesi var.
Ya ben de neyi anlamıyorum biliyor musunuz? Erkek saçını boyatmakta hiç tereddüt etmez. En absürt şekilde o saçı boyar, bir de tutturamaz. Bana göre estetik müdahaleden daha korkunç bir şey.
Hı hı.
Hani.
Şimdi tabii zamanın şeyi de, ruhu da önemli bu noktada. Benim çocukluk yıllarımda hatırlıyorum, e, tabii ilkokul zamanlarında birisi saçını, bir kadın mahallede saçını boyattığı zaman ha bu kadın saçını boyatıyor gibi bir şey, hani absürt bir şeymiş gibi bir algılama vardı.
Ha. Ha. Ayıp. Absürt.
Hani tabii çok sık olmasa, hani kadınların saç boyatması bile öyle bir e, hani dışlanma şeyi olabiliyordu ama şu anda artık saçını boyatmayan bir kadın görmek neredeyse mümkün değil.
Ha, boyama mı saçı? Ha, öyle öyle. O vurguyu bilirim, bilirim.
Hani şu anda günlük, evet günü.
Ya da çok acayip. Amaç burada zamanı biraz geriye döndürmek. O arzu ettiğin zamanlar ya da insanlarda en büyük şey aslına bakacak olursanız estetikteki olay şu. Yaş aldıkça kıvamlanıyorsun hayatta. İmkanların, tecrüben, e, belki gelirin vesaire falan yaşla beraber ve tecrübeyle beraber geliyor.
Evet.
E ama gençlik dönemlerinde o körpe olduğun zamanlarda o imkanların yok.
Hı hı.
E şimdi imkanın var ama o görüntü yok. Dolayısıyla insanların biraz kendini geriye çekmek istemesi yaş anlamında çok tabii bir şey.
Tabii çok çok doğal bir şey tabii ki.
Yani ve bunda neden utanırlar ya da sıkınırlar ya da eleştirilir anlamıyorum.
Evet. E, ama işte artık e, zaman ruhu artık buna doğru gidiyor. Artık botoks yaptırmak da kuaföre gidip ve berbere gidip saçını kestirmek gibi, e, kadının kuaföre gidip saçına fön çektirmesi kadar doğal bir şey haline geldi artık günümüzde.
Hmm. Erkek botoksu diye bir şey var mı?
Erkek botoksu, şimdi erkeklerin e, doğallık beklentisi biraz daha fazla kadınlara göre.
Ha. Yani botoks yaptırıp doğal kalmak memnun, mümkün mü?
E, anlaşılmasın. Evet, yani dışı, dışarıdan, evet dışarıdan baktığında bir kişi ya işte e, sen de botoks mu yaptırıyorsun gibi bir soruyla karşılaşmaktan çekiniyor erkekler.
Ha. Hmm. Tamam.
O yüzden e, doz olarak biraz daha erkeklere e, uygun, hani mimiklerini kaybetmeyeceği şekilde daha doğal, doğallığın daha canlı bir görüntü verme amaçlı olarak yapıyoruz genelde erkeklere yaptığımız işlemler.
Baby botoks dediğimiz mesele mi?
Baby botoks da diyebiliriz veyahut da zaten gerçi erkeklerin kas yapısı biraz daha güçlü olduğu için e, kadınlara yaptığımız doza yakın bir doz yaptığımızda da e, mimikleri çok e, donmuyor ve daha doğal bir görüntü oluyor.
Ha, bir de onun ayarını yapmak lazım değil mi?
Tabii.
Ha, şimdi erkeğe baby botoks yapsan kadında doğal görüntüyü elde edersin ama erkekte hiçbir işe yaramayabilir.
Aynen. Ha, tabii kadına yaptığım baby botoks dozuyla aynen, evet, hiçbir şey yapılmamış gibi olabiliyor.
Erkek kası daha fazla, daha yoğun olduğu için.
Tabii erkeklerin kasları biraz daha güçlü oluyor tabii.
Peki erkeklerin acı eşikleri kadınlara göre daha düşükmüş, doğru mu?
Yani bizim günlük pratiğimizde gördüğümüz erkekler çok daha iğneden, iğne fobisi daha fazla, ağrı eşikleri daha düşük oluyor genelde ve koltuğa oturdukları zaman daha çok korku ve daha tereddütlü ve daha korkak oluyorlar.
Ha. Ter akıtıyorlar.
<laughs> Evet.
<laughs> En çok neleri istiyorlar peki? O utana sıkıla gelenler falan.
Erkeklerin tabii ki en büyük problemi hani ve etrafındakilere de söylemekten çekinmeyecekleri en büyük problem saç.
Ha.
Yani en çok erkeklerin başvuru nedeni saç tedavileri. Saçım çok dökülüyor.
Mezoterapi.
Ee, saçlarım çok güçsüz, çok cansız, eski saçlarımı istiyorum gibi beklentilerle geliyor. Burada ne yapıyoruz? Ee, P R P uygulaması, mezoterapi uygulaması çok uzun zamandır ve çok sık yaptığımız uygulamalar.
Hı hı.
Bunların ne amaçla yapıyoruz? Saçları daha güçlendirmek, daha canlandırmak, ölmeye yüz tutmuş saç köklerini tekrar uyandırmak.
Hı.
E, Bu nedenler, bu amaçlarla yapabiliyoruz. Daha yeni bunlara yeni tedaviler eklendi.
Neler var?
Örneğin egzozom.
Egzozom saçta kullanılıyor mu?
Evet, egzozom saçta da çok güzel sonuçları var.
Şaka yapıyorsunuz. Allah Allah.
E, artı e, geçen programda biraz detaylı bahsetmiştik. S V F, kök hücre.
Kök hücre. Ha.
Karın bölgesinden aldığımız yağı e, bazı işlemlerden geçirdikten sonra saç bölgesine enjekte ettiğimizde çok güzel e, o bölgede kök hücreler bölgenin ihtiyacı olan hücrelere dönüşerek güzel bir canlanma, saç tellerinde kalınlaşma ve daha güçlü saçlarla elde edebiliyoruz.
Peki hangi evrede olması gerekiyor? Bir kere ben şeyi sevmiyorum hocam.
Daha güçlü saçlar.
Onu baştan söyleyeyim. Yani istediği kadar doğal duruyor desinler, istediği kadar öyle oldu, böyle oldu falan filan desinler. Ben o ekme olayından hoşlanmıyorum. Yani karizmatik bir dazlak olmayı tercih ederim mesela.
Tabii şimdi her saçta ekil, her saçta ekilmez zaten.
Sevmiyorum onu. Ha.
Hani çok aşırı bir saç kaybı varsa, saç hattı iyice artık gerilere kadar gelmiş, dönör saçı çok azsa zaten ona saç ekilmesinin çok bir anlamı yok.
Ha. Evet. Ekilmesi de bir şey. Ay, yapsan da güzel olmuyor zaten.
Ha, ama nedir? Böyle seyrelmiştir, hafif açıklık vardır.
Olmuyor.
Ee, o, o durumlarda saç ekildiğinde ve e, ön saç hattı da güzel çizildiğinde son derece doğal, e, hiç kimsenin e, anlamayacağı şekilde saç sonuçları olabiliyor.
Peki bana şeyi söyleyin. P R P, mezoterapi, egzozom ve kök hücre. Dördünü de arzu ettiğimiz takdirde erkeklerde de kadınlarda da saç seyrelmelerinde kullanabiliyoruz.
Tabii ki.
Peki hangi aşamaya kadar çalışıyor bu sistemler? Gökay artık iyice tam da yani saç gittiyse artık o kadar da değil mi diyorsunuz, yoksa her şart her koşulda var mı?
Tabii bunun bir genetik, genetik, genetik altyapısı tabii çok en önemli şey genetik altyapı.
Heh.
Tabii buna ek olarak e, çevresel faktörler de saç kaybında etkili. Bu uygulamalar e, genetiğin tamamen önüne geçemiyor. Eğer o kişinin genetiğinde e, saçlarını tamamen kaybetmek varsa e, bunun önüne geçemiyor ama yavaşlatabiliyor bunlar.
Hı hı.
Süreci, süreci yavaşlatıp daha ileri yaşlarda ortaya çıkmasını e, şey yapabiliyor. Bir de e, nedir? Saçlar seyrelmiştir ama dökülmeyecek. Hani onların saçları daha güçlü, daha, daha sık ve e, saç telleri kalınlaşınca da e, hani o saçlardaki seyreklik daha az dikkat çekici hale geliyor. E, bu amaçla yapıyoruz. Ne
Dökülmeyi mi engelliyor bu teknikler, yoksa yeni saç bir o bebek tüylerini çıkartıyor mu?
hem dökülmeyi engelliyor, hem hem dökül hem dökülmeyi engelliyor, hem de e, dökülmüş ama ölmemiş olan saçları tekrar çıkarıyor.
Aa, çok güzel. Peki şimdi P R P mezoterapi, yüzden alışkınım.
Evet. Evet.
Severim de. P R P ile mezoterapi iyi gelir bana.
Saçtaki sonuçları da güzeldir ama tek şeyi bunların sıklığı biraz daha fazladır.
Ne kadar zamanda bir yapılması gerekiyor?
Protokolleri var bunun. Bizim uyguladığımız protokolde iki hafta arayla önce dört seansla başlanıyor.
Aha.
Bir seans mezoterapi, bir seans P R P, bir seans mezoterapi, bir seans P R P. Sonra bir ay sonra
Ha, ikisini beraber uyguluyorsunuz.
iki hafta arayla dönüşümlü olarak bunları uyguladıktan sonra arayı açarak En sonunda da altı ayda bir bir seans mezoterapi, bir seans P R P şeklinde devamını öneriyoruz.
Ha, evet.
Burada S V F'nin mesela avantajı, tek seans kök hücrenin avantajı tek seans yapıldığında daha uzun bir etki.
Yani kök hücrenin.
dört yıl, beş yıl kadar bir etki süresi evet, tek seansta görülüyor.
Ve tek seansta.
Bu da, bunu da şey hastalar açısından hani sık işlem yaptırmak, yaptırmak istemeyenler bunu tercih ediyorlar.
Hı hı.
Eksozom da tabii çok popüler. Yine eksozomun da
Egzozomun uygulanma şekli nasıl?
eksozomun farklı çeşitleri var ama bizim kullandığımız şeyini yılda bir veya iki seans öneriyoruz. Yılda bir iki seansla da eksozomda çok güzel sonuçlar alıyoruz saçta.
Hı hı. Eğer ki vaktiniz var, kendinizle uğraşmayı istiyorsanız, seviyorsanız, bundan da keyif alıyorsanız P R P ile mezoterapi kürüyle ee, üç dört ay bir ama medikal estetik doktoruyla flört etmek gerekiyor yani.
Evet. Güzel sonuçlar var. Evet.
Bir hafta git, bir hafta gel, bir hafta git, bir ha.
Aynen. Bir, bir tabii iki, iki ay, iki üç ay boyunca düzenli olarak iki haftada bir uğraması gerekiyor.
Peki. Kök hücreyi bir kere uygulatıyorsun, beş sene kafan rahat ediyor.
Doğrudur.
Ee, egzozomla bunun devasını bulmak istiyorsan eğer de altı ayda bir te- tekrarlanması gerekiyor.
altı ay ile bir yıl arasında tekrarlanması, tek seans olarak tekrarlanması gerekiyor.
Peki mesela ben kök hücre yaptırdım.
Hı hı.
Aa, beş sene geçti. Tekrar yaptırabiliyor muyum? Bunun şeyi var mıdır?
Tabii ki yap, yaptırılabiliyor. Yap, yaptırılabiliyor tabii ki dört beş yıl içerisinde.
Yani yok ay bu kadar. Ha.
Hatta iki yıl sonra hani daha güçlü istiyorsanız yine iki yıl sonra da tekrarlanabiliyor.
Egzozomla.
Ama etkinliği dört beş yıl kadar devam ediyor kök hücrenin.
Peki saçla beraber mesela şeyler vardır ya, onu merak ediyorum. Sizden özellikle bunu çok duyarım. Gökay, gençlik aşısı yaptık, şimdi dolgu yapılmaz. Bir sonra geldiğinde dolgu yapalım. Ya da dolguyu yaptık, işte şu uygulama olursa o ona ters tepki yapabilir. Mesela kişi geldi, saçıyla ilgili P R P, mezoterapi, kök hücre ya da egzozom, bunlardan birini yaptırıyor. Bunu eş zamanlı olarak yüzüne, vücuduna, işte deforme olan yerlerine yapabiliyor mu? Ya da farklı uygulamalarla kombinlenebiliyor mu? Yoksa saçla ayrı ve özel mi ilgilenmek gerekiyor?
Eş zamanlı da yapılabiliyor. Özellikle kök hücre, kişinin kendi dokusundan aldığımız için S V F'yi, hani bunu aynı seansta yüze, saça, dekolte bölgesine, boyuna, el üstüne de uygulama yapılabilir aynı seans içerisinde.
Hı.
Sadece bu dışarıdan verdiğimiz madde, P R P de yine aynı şekilde. P R P'de yine kişinin kendi kanını alıp onu ayrıştırıp santrifüjden geçirdikten sonra plateletten zengin olan kısmını ayrı ayırıp onu kişiye uyguluyoruz. Bunların herhangi bir tek seansta çok fazla miktarda yapılmasının bir zararı yok, acı, acısının dışında.
P R P ile mezoterapinin farkı neydi? P R P tamam, kandan aldık.
P R P kendi kanından alınıyor. Mezoterapi o bölgenin ihtiyacı olan ilaçları, kimyasal ürünleri dışarıdan veriyoruz.
Ha. Ha, dışarı. Birisini kendin üretiyorsun, birisini dışarıdan takviye yapıyorsun aslında.
Evet, mesela bazı vitaminler, peptitler, minerallerin karışımından oluşuyor mezoterapi veya bunları kendimiz karıştırabiliyoruz.
Hı. Hı hı.
O bölgenin ihtiyacı olan ihtiyacına göre Uygun bölgelere, uygun dozlarda yapıyoruz. Hani bunun şöyle bir şeyi var. Hani kişinin kendi kanından ve kendi kök hücresini aldığımız zaman herhangi bir alerji riski taşımıyor bu.
Hı.
Senin kendi dokun. Ama e, mezoterapi ürünlerinde çok yüksek dozlara çıkıldığında e, alerji riski artıyor. O yüzden hani orada biraz daha dikkatli olmak gerekiyor.
Ben her zaman şunu söylerim. Biraz esnaf ağzı konuşacağım belki ama ihtiyacınız yok ama bir gün ihtiyacınız olursa saçınızla alakalı bir hekimin kapısını çaldığınızda kendinize hangi tedaviyi uygun görürsünüz? Saçınızın biraz daha gürleşmesini, dökülmesinin azalmasını istiyorsunuz. Hem fiyat, performans noktasında müşteri olarak değerlendirin, hekim gözüyle değil.
Hı hı hı.
Hani kök hücre midir doğrusu? Yok ay yaparım, bir kere yaparım, kök hücre yaparım, kurtulurum mu? Yoksa yok ay kök hücre hani çok böyle niş bir işlem. Onu herkese tavsiye etmiyorum ama egzozom iyidir. Hangisidir? Yani siz kendinize ihtiyaç hissetseniz ne yaparsınız?
Ee, benim tercihim kök hücreden yana.
Hı hı.
Ee, hem e, uygulama sayısının azlığından dolayı ve uygulama kolay, hani e, vakit ayırmak her zaman herkes için aynı kolaylıkta olmuyor. Yani herkes e, çok sık ziyaret, yani benim kendi e, bu yoğunlukta çalışan bir başka bir işte çalışıyor olsam benim ilk tercihim kök hücre olacaktır.
Hı hı. Yaptır kurtul diyorsun bir kere.
Evet. E, ama tabii yine de kök hücreden sonra da arada eksozomla, yılda bir de eksozom takviyesi de hani e, yoğunluğunuza göre değerlendirilebilir.
Hı hı. Ha, kök hücreyi yaptım, egzozomdan uzak dur demiyorsun.
E, ha tabii bunların hepsi kombine de yapılabilir. Kök hücre yapıldıktan sonra P R P uygulaması da yapılabilir.
Ha.
Mezoterapi de devam edilebilir. Bunları desteklemek için ama e, ha, overdose gibi bir şey yok.
Hani böyle overdose oldu, fazla geldi falan gibi bir durum yok.
E, overdose gibi bir şey yok.
Hani metot seçmem gerekmiyor o zaman.
Sadece
Ben bir savaş açıyorsam dökülmeye karşı elimde dört tane silahım var.
hı hı.
Dördünü de periyodik olarak zamanı geldiğinde kullanabiliyorum yani.
Aynen, evet. Evet, eğer vaktiniz varsa daha sık e, bir şekilde hani kök hücreyi yaptırdınız. Ara ara yine mezoterapi veya eksozomla da veya P R P ile de desteklenebilir bu süreç.
O zaman medikal estetikte, medikal estetik unsurları saç ekimi dediğimiz meseleye bir meydan okuyor diyebiliriz artık burada.
İşte şimdi genetiğin önüne geçemediğimiz için belli bir şeyden, aşamadan sonra her ne kadar biz destek
E genetik orada da genetik hocam. O genetik orada da genetik. Eğer ki tutmuyorsa o da tutmuyor. Genetik faktörse eğer o da muvaffak olamıyor.
dökülecekse bunlar o dökülmeyi yavaşlatıyor.
Aha.
Süreci daha geciktiriyor.
Aha.
O hani kellik sürecini.
Aha.
Ama sonuçta yine belli bir aşamadan sonra saç ekimine ihtiyaç olabiliyor. Böyle bir durumda da hani onlar saç ekimi yerini tutmuyor maalesef.
Hmm. Oğuzhan hocam sizin bu naifliğiniz ne olacak? Ben böyle manşet vermeye, şey yapmaya, manşet çekmeye çalışırken <laughs> kimsenin kalbini kırmadan, kimseyi üzmeden. Yok öyle demeyelim. <laughs> <laughs> Ben de siz tehlikeli sulara tehlikeli sulara çekmeye çalışıyorum sizi.
Güzel ama güzel, güzel manşetler çıkar burada. <laughs>
Peki erkeklerde tamam saç çok kıymetli, çok önemli.
Evet.
Ee, onun dışında
Yukarıdan aşağı gidersek ikinci sırada da botoks. Erkeklerin en çok yaptırdığı.
ha öyle gençlik aşılarına falan çok fazla yanaşmıyorlar mı?
Onlar da var ama ikinci sırada botoks var en çok yaptırdıkları.
Ha. Ha, ikinci sırada botoks mu var?
<laughs>
O be, be, baby botoks demiyorum tabii ki.
Evet.
O erkeklerde çok tutmuyor. Mimik kaybı olmadan ve herhalde zannediyorum ki kaşlara çok müdahale ettirmezler.
Evet, kaşlarımın şekli çok değişmesin, böyle beton gibi olmasın, çok donuk bir ifadem olmasın.
Ha.
Ondan çok korkuyor erkekler. Biraz daha kaşların hareket, daha hareket, rahat hareket ettirebildikleri, çiz, çizgilenmelerin, kırışıkların azaldığı bir botoks tercih ediyorlar.
Hı hı. Sonra üçüncü sırada ne var?
Ee,
Gıdı mı?
<laughs> Üçüncü sırada jawline.
Ha. Burak Özçivit style.
Jawline dolgusu.
<laughs>
<laughs> Evet, jawline çene hattının daha belirgin olması daha maskülen bir e, ifade veriyor erkeklere. E, tabii burada
O estetiği de mesela kadına yakıştırmıyorum ben. Kadını da çok sevmiyorum.
ha, kad- kadında dozu biraz daha düşük uygulamalar yapılıyor.
Evet.
Hani e, orada sadece kemik hattını biraz daha belirginleştirmek için boyundan e, yüze geçen hatta bir e, kemik hattı belirginleşmesi için e, yapıyoruz. Ama erkekte ben buradayım diyecek bir jawline hattı e, daha maskülen bir görüntüye e, elde etmemizi sağlıyor.
Ha.
Aynı zamanda çenenin de geniş olması maskülen bir görüntüdür. Mesela sivri çene biraz daha feminendir.
Hı hı.
Geniş çene maskülendir. Erkeklerde biraz daha çene ucunu genişletip dolguyla e, çene hattını da daha belirginleştiriyor.
Çenede protez kullanılabiliyor dolgunun dışında.
Evet.
Protez kullanılabiliyor. Ya ağız içinden ya şuradan, değil mi? Peki jawline illa e, dolguyla mı yapılıyor? Yani oranın şeyi yok mudur?
O, o anatomisinden dolayı çok e, protezler tercih edilmiyor. Bölge anatomisinden dolayı.
Var mı peki?
E, yapılan uygulamalar var ama hani e, uygulama kolaylığı açısından ve e, geri dönüşüm kolaylığı açısından e, dolgu daha çok tercih ediliyor.
Dolguyu tercih ediyor.
Çünkü dolgu yaptığın zaman beğenmediğinde tekrar eritilebiliyor. Hani öyle bir geri dönüş imkanının olması büyük bir artısı dolgunun.
Peki mesela ben- benim tarzımı biliyorsunuz. Ben de şey müş- müşterilerdenimdir genelde. Yapayım bitsin. Kestir bitsin. Yap çıksın aradan.
İşte her zaman öyle olmuyor. Mesela botoksun yerini tutan başka bir şey yok. Yani öyle bir kere yaptırayım, alnım hep parlasın, kaşım aynı şekilde kalsın.
Ya tabii ki yok, eyvallah da. Hani mesela tut ki geldim size dedim ki jawline.
Aha.
Ama dedim ki hocam protez yapalım. Ben her altı ayda bir uğraşamam bu işle. Diyen vardır elbette. Bir tek ben olmamalıyım bu.
Tabii aslında yeni dolguların da kalıcılığı uzun. Hani bir buçuk iki yıl kadar kalıcılığı var.
Korkum ne biliyor musunuz? Yattım, o kayacak şurama falan gelir mi? Onu nereye yerleş? Yani sabit bir yere koyuyorlar mı? Yoksa oynak mı o?
Tabii uygulama yerine göre o dolgunun oynaması olabiliyor. O yüzden hani daha tecrübeli Bu konuda uzman kişilere gitmek her zaman için de daha sağlıklıdır.
Hmm.
Dolgunun doğru yerleşimi, doğru miktarda verilmesi çok önemli bu noktada.
Dolgu o zaman. Hmm. Dolgunun da kayma ihtimali var yani jawline tarafında.
Tabii ki yani.
Düşünsün kabus gibi jawline'da. Hani dudakta kaçacak yeri yok.
Hayır, şöyle bir
Hani dudak dudakta duruyor da hani <laughs> şuraya yapılan bir jawline'ın kayması korkunç bir şey olur herhalde.
ya şöyle bir şey var. Hani istendiği zaman da enzimlerle eritilip tekrar eski haline döndürülebiliyor.
Dolgunun o avantajı var zaten.
Evet.
Anlık hemen tık diye eritilebilen bir şey.
Evet.
Botoks'ta bir tek orada geri dönüş biraz zor oluyor değil mi? Botoks'ta ak- aksisi.
Botoksta biraz bekliyoruz.
Ha, aksi.
Beklemek gerekiyor. Biraz hızlandırma yöntemleri var. Hızlandırmak için bazı e, ilaçlar var ama ana şeyimiz beklemek botoksta.
Ee, bir de sizde çok hoşuma giden, ilk kez sizde duydum onu. Daha önce hiçbir hekim bu konuda ne beni ikaz etti ne de böyle bir tavsiye notu aldım. Ee, hani bazen rötuş adı altında gidiyorsun, tekrar bir botoks yapılıyor. Yok orası kalktı, burası indi. Ya da göz alışıyor, altı ayda bir değil üç ayda bir botoks yaptırmaya gidiyorsun. Bağışıklık kazanmak diye bir şeyi ben sizde duydum.
Evet, botoksun sıklığıyla da ilgili bu.
Evet.
Eğer e, gerekenden daha sık botoks uygulaması yapılırsa vücuda, e, bağışıklık sistemi bunu yabancı bir madde olarak algılayıp savaş açıyor ve e, botoks vücuda girdiği anda bunu parçalamaya başlıyor.
Tutmuyor.
E, bu noktada e, hiçbir yapılan hiçbir botoks uygulaması tutmuyor. Yani,
Ne kadar süreyle bu? Mesela atıyorum tamam kantarın topuzunu kaçırdık diyelim ki savaşa girdik.
e, farklı öneriler var. iki, iki ile dört yıl bir ara verilmesi öneriliyor.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Oo.
E, bağışıklık sisteminin e, bu antikor yanıtı unutması için. Yoksa onun dışında e, botoks dediğim gibi hani eğer bağışıklık gelişmişse botoksa karşı antikor gelişmişse e, yapılan hiçbir botoks uygulaması tutmuyor.
Oo, sıkıntı.
Yani sadece alın için değil, maseter içinde, terleme içinde bütün yapılan botoksları vücut anında yok ediyor.
Öte yandan erkekler herhalde bir de ayak, kol altı, e, avuç içi gibi oralardaki terlemelerle alakalı botoksu tercih ediyorlar bir de değil mi?
Tabii, evet. Oraya da evet, e, jawline'dan sonra en sık bizim yaptığımız erkeklerde koltuk altı terleme botoksu.
Hmm.
Yaza girerken hani e, erkeklerin de büyük bir sorunu, kadınların sorunuydu. Artık erkekler de buna çok dikkat etmeye başladı. Bir şey giydiğinde koltuk altındaki o oluşan lekelenme, o ıslak görüntüyü istemiyor artık erkekler. E, yaza
Sırtta yapılıyor mu hocam? Sırt bölgesi.
terleyen her bölgede olabilir.
Ha.
Ter bezlerinin olduğu her bölgeye yapabilir ama en sık uyguladığımız yer tabii koltuk altı.
Ha, ha, ha.
Hani şeyden de çok korkuyor. Ya şimdi oradan terleyemezsem ben nasıl atacağım ama e, Tabii tüm vücuda yapmak çok zararlı <laughs> olacaktır.
Hı.
Ama koltuk altına yapılan botoksta sadece o bölgenin terlemesi engelleniyor. Vücut bu atması gereken teri diğer bölgelerden at- atıyor.
En fazla bir bölgeye mi yap- yapmayı tercih ediyorsunuz? Mesela koltuk altına yaptıysan Gökay, elleri unut.
Ya tek ben benim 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 tercihim e, koltuk altı yaptıktan bir ay sonra eğer elde yapacaksak çok sıkıntı varsa e, önce koltuk altını, bir ay sonra da elleri yapıyoruz.
Ha. Çünkü beni en çok mesela karşımdaki insanı rahatsız eden evet o görüntü. Bir de tokalaştığım zaman o en nemliyse eğer bittim ben.
Hı hı. Evet, çok büyük bir sosyal
Yani ondan sonra şöyle beni götürün yani bir, bir şekilde onu benim yıka, yıkamam gerekiyor.
evet,
Öyle bir şey o.
büyük bir sosyal fobi de oluşturuyor insanda.
E olur.
Kişinin iş hayatını, sosyal hayatını tamamen baltalıyor bu. Hani yani, terlemeyi, terlemeyi kesiyor.
Yüzde yüz çözüm mü? Avuç içi.
Eğer uygun dozda yapılırsa terleme tamamen duruyor avuç içinde.
Aha. Peki a- eli kullanmakta vesaire falan. Hani botoks donduruyor ya.
Tabii bir süre tabii orada şimdi botoks aynı zamanda kasları da e, güçsüzleştiriyor.
Evet. Aha.
Kasları paraliziye uğratıyor zaten.
Dolayısıyla benim ellerim güçsüzleşecek mi?
Tabii alın e, bir süre bir güçsüzlük hissi oluyor. Bir ay kadar yapıldıktan sonra.
Ee, ne kadar benim günlük hayatım?
Çok ince, o yüzden hani çok ince işçilik yapanlarda çok önermiyoruz. Ee, ne bileyim, piyanistler, ince işçilik, e, oymacılık işi çok ince işçilik yapanlarda e, sorun yaşanabiliyor.
Aha. Aha.
Onu göz önünde bulundurarak e, yaptırmalarını öneriyoruz.
Ama bir aydan sonra çözülüyor.
Tabii zaman içerisinde düzeliyor.
Onun geçerliliği de yine altı ay var mı?
altı sekiz ay kadar kalıcılığı var. Avuç, hem avuç içinde hem ayak tabanındaki terlemelerde.
Peki ayakta peki yine bir hissizlik vesaire falan bir şey oluyor mu?
Şimdi el, el içinde çok daha ince işçilik olduğu için orada kaslardaki hafif güçsüzlük bile de ince işçiliği, o ince hareketleri zorlaştırabiliyor.
Aha.
Ayakta hani evet, ayak o kadar rahatsız edici bir güçsüzlük olmuyor.
Ayakta biraz daha konforlu herhalde.
Bir şekilde kompanse ediyor onu hasta ama elde çok sıkıntılı durumlarla karşılaşabiliyoruz.
Peki hocam teşekkür ediyorum. Gerçekten keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Ee, herhalde aydınlatıcı olmuştur pek çok konuda. Özellikle burada herhalde verilmesi gereken mesaj botoksta kantarın topuzunu kaçırmamakta fayda var.
Evet.
O vücudun bağışıklık göstermesi, hele ki bir de bu işleri seven insanlar için dört sene o diyet korkunç bir şey olur.
Aynen. Hani evet, doktorunuzun direktiflerine uyun diye e, eklemek istiyorum. Hani yapılmaması gerekiyorsa ve yapmayalım diyorsa onu e, hani illa <laughs> yapalım diye bir ısrarda bulunmamak gerekiyor.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Haberler nokta com ekranlarında medikal estetik uzmanı Doktor Oğuzhan Akgül'le beraberdik. Erkek estetikleri üzerine konuştuk ve estetikteki yeni trendleri aktardık sizlere. Yeniden görüşeceğiz. Sevgiler, hoşça kalın.